Cemil Ertem, terör, yoksulluk ve Amerika'nın borcu. Anadolu Ajansı geçen hafta Amerika'nın borç durumunu anlatan çok önemli bir haber analizi yapmış. yetmişli, seksenli hatta doksanlı yıllarda I M F ile, sonra da derecelendirme kurumlarıyla gelişmekte olan ülkelere dış borcu üzerinden ekonomik operasyonlar çeken Amerika merkezli sermaye çevreleri, Amerika'nın kağıttan imparatorluk olduğunu sır gibi sakladılar. Anadolu Ajansı'nın analizi, Amerika'nın milli gelirinden daha fazla özel kesim hariç dolar borcunun olduğunun altını çizerek çok üzerinde durmadığımız bir gerçeği bize hatırlatıyor. Bu gerçek aynı zamanda şimdi geride bıraktığımız bir paradigmayı bize anlatıyor. Amerika'nın yıllık on sekiz nokta beş trilyon dolarlık milli gelirine karşın özel sektör hariç on dokuz nokta dokuz trilyon dolar borcu var. Türkiye'nin rezervlerinde elli sekiz nokta üç milyar dolar değerinde Amerika tahvil ve bonosu bulunuyor. Amerika Hazine Bakanlığı verilerine göre Aralık iki bin on altıda dünyanın en büyük ekonomisinde kişi başına düşen borç altmış bir bin dolardan fazla bir miktara denk geliyor. Ülkenin borcunun en büyük kesimini yaklaşık on dört trilyon dolarla kendi vatandaşına, eyalet yönetimlerine, bankalara, sigorta şirketlerine, yatırım fonlarına, emeklilik fonlarına ve Merkez Bankası Fed'e olan borçlar. Gerisini ise altı trilyon dolar üzerini elinde Amerika tahvil ve bonosunu tutan yabancı ülkelere olan borçlar oluşturuyor. Şimdi burada iki şey sorulabilir. Birincisi, bu Amerika'nın sorunu, bunun dünyanın diğer tarafını bağlayan yanı ne? İkincisi, Amerika dünya ticaretinde geçerli olan temel rezerv parayı üretiyor, senyoraj hakkını kullanır ve dolar basarak borcunu öder. O zaman bu Amerika için bir sorun mu? Öncelikle Amerika'nın bundan sonra bu kağıttan imparatorluğu devam etmekte ısrar etmesinin sonucu hepimizi ilgilendiriyor. Dolayısıyla artık Türkiye'nin dış borcu bizim için ne kadar önemliyse Amerika'nın dış borcu ya da toplam borcu o kadar önemlidir. Çünkü Amerika bu borcu çevirmek için iki şey yapabilir. Birincisi, İkinci Dünya Savaşı'nın galip gelmiş ülkelerinin mutabakatıyla kendisine verilen siyasi hegemonyayı zoraki devam ettirir ve hiçbir karşılığı olmayan dolara dayalı savaşa dayalı siyaseti öne çıkartır. Amerika şu ana kadar bunu yaptı. Bunun sonucunda dünya bir topyekün savaş yaşamasa bile iç savaşlar, bölgesel savaşlar, terörle dolu bir yetmiş bir yıl geçirdi. bin dokuz yüz kırk beş iki bin on altı. İkincisi, Amerika iktisadi rasyonaliteye uygun davranır. Yeni bir New Deal ilan eder ve karşılıksız yüksek dolarla konsolidasyondan vazgeçer. Bilişim sektörü başta olmak üzere ileri teknoloji alanlarını yeni sanayi devrimi çerçevesinde öne çıkartır, ihracata dayalı yeni bir ekonomi rasyonalitesi geliştirir. Ama bunun anlamı hegemonyasını gelişmekte olan ülkelerle paylaşması demektir. Yani dünyanın enerji ve maden kaynaklarının karşılıksız Amerika kağıtları ve dolarlarla takas edilip Amerika'nın kasasına girmeyeceği yeni bir düzendir bu. Körfez ülkeleri başta olmak üzere enerji zengini bütün ülkeler yüz yıla yakın bir süredir Amerika'yı finanse etti.
Petrodolar sistemi yalnız çarpık bir zenginlik üretmedi, aynı zamanda savaşa ve teröre dayalı bir siyaseti de üretti. Bugün trilyon doları aşan Amerika hazinesi bono ve tahvili bulunduran iki ülke var: Çin ve Japonya. Çin dünyanın fabrikası, Japonya ise gelişmiş teknoloji üssü durumunda. Çin emek verimliliğinde, Japonya ise teknoloji verimliliğinde önde. Yani dünyanın emek ve teknoloji verimliliği sonucu elde edilen karlar, karşılıksız dolar mekanizması ise Amerika'ya gidiyor ve oradan yeniden tüm dünyaya borç olarak dağıtılıyor. Bu paranın bir diğer kısmı ise vergi ve hedge fon cenneti olan Kayman Adaları gibi kıyı bankacılığı merkezlerine gidiyor. Dünyadaki serseri fonların yüzde altmışı Kayman Adaları'nda. Burada Amerika kağıtlarının miktarı iki yüz altmış iki milyar dolar. İngiltere'de bu rakamın iki yüz yedi milyar dolar olduğunu göz önüne alırsak, Kayman Adaları gibi merkezlerde nasıl bir finans oyunu döndüğünü anlarız. Bu serseri ama karşılıksız dolar sirkülasyonu dolar ve ithalat bağımlısı olmuş ekonomilere çekirge sürüsü gibi girip çıkıyor ve istediği operasyonu yapıyordu. Alternatifi var. Bugün birçok ülke ellerindeki Amerika kağıtlarını satarak bu parayı yatırımcı sermaye gücüne dönüştürüyor. Örneğin Suudi Arabistan geçen seneye göre dolar bazlı varlıklarını yüzde on beş azalttı ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu gelişmekte olan ülkelere yatırım kararı aldı. İşte tam burası çok önemli. Türkiye'nin yüksek faiz, gereksiz değerli T L ile bir ithalat ülkesi olmaktan başka yolu şüphesiz var. Türkiye'ye şimdiye değin bundan başka alternatif yok diye dayatılan bütün para ve maliye politikaları yukarıda anlattığımız Amerika'nın finansına dayanan paradigmanın gereğidir. Bu aynı zamanda terör, istikrarsızlık ve yoksulluk demektir. Bunu aşacağız ve tam şimdi bunun alternatifi var. Cemil Ertem, Milliyet.